Still, Khabib, the Eagle Nurmagomedov.
30 yıllık UFC tarihinde dövüşmüş olan 73 Rus dövüşçünün %43'ü yani 32 tanesi Dağıstanlı. 150 milyon nüfusa sahip olan Rusya'da Dağıstan'ın nüfusu ise sadece 3 milyon. Peki nasıl oluyor da fakir ve bu kadar az nüfusa sahip olan Dağıstan, Rusya'dan çıkan dövüşçü arzının yarısını tek başına karşılamayı başarıyor? Bu tabii ki bir rastlantı değildi. Bir adam bu coğrafyanın makus tarihini belki de sonsuza kadar değiştirdi. Her şeyin arkasında Abdulmanap Nurmagomedov ve onun planı vardı. Ancak bu planın da bir kahramana ihtiyacı vardı.
Say Alhamdulillah. Without God, we cannot do nothing.
Abdulmanap Nurmagomedov Rus ordusunda hem judo hem sambo şampiyonlukları kazandı ve daha sonra hocalık da yapmaya başladı. Askerlikten sonra kazandığı tecrübeleri kendi köyündeki çocuklara öğreterek yanlış yola sapmalarını engelliyordu.
I use my own methods. My work is in the sports hall and my job is to prepare people so they'll be useful for society.
Abdulmanap evlendi ve 3 çocuğu dünyaya geldi. Tabii ki çocuklarını da küçük yaştan sporun içinde tutuyordu. Ancak aralarından birisi farklıydı.
Его часто спрашивают, с каких лет ты начал? Как родился, как начал ходить, он уже ходил это так.
Aslında bu noktada babanın planı devreye giriyor. Khabib 11 yaşına geldiğinde Khabib ve köydeki 10 çocuğu yanına alan Abdulmanap bu çocuklar için bir ev kiraladı. Çocuklar yıllar boyu burada sadece antrenman yapıyordu ve ders çalışıyorlardı. Bu evde Khabib dışında da UFC şampiyonları çıkacaktı. Abdulmanap burada adeta bir ordu yetiştiriyordu.
Сосновый лес. Вы сами видите, как здесь тяжело дышать. Как только спускаемся, нам становится.
Abdulmanap o yıllarda öğrencilerini çevre illerdeki güreş ve sambo olmak üzere farklı yerel organizasyonlarda müsabakalara sokuyordu. Ancak Amerika'da yükselişte olan bir spor ve özellikle bir adam Abdulmanap'ı etkilemeyi başarmıştı.
When he take down people, look how he uses his elbow, how he uses his hips, how he stand up, ground and pound with elbow. Like my opinion, he showed me this ground and pound things.
Abdulmanap'ın vizyonu ve belki de GSP'nin de etkisiyle Khabib 2008 yılında ilk MMA maçına çıktı. Khabib ayakta yumruk bile atmadan rakibini yere aldı ve triangle choke ile rakibini ilk roundda bayılttı.
Молодец. Тихо, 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 лежи спокойно.
Aslında bu maç Khabib'in kariyeri için adeta bir spoiler içeriyordu. Kariyerinin son maçında Justin Gaethje'yi de aynı şekilde kafesin kenarında uyutacaktı. Khabib gelecekteki 4 yıl boyunca Rusya'nın farklı yerlerinde ve farklı organizasyonlarda dövüştü ve tabii ki hiç kaybetmedi.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Khabib'in bu maçları balon bir karne oluşturmak için kötü rakiplere karşı olduğu gerekçesiyle yıllar boyunca eleştirildi. Ancak Khabib'in ilk 16 maçında dövüştüğü isimlerden birçoğu farklı turnuvalarda ve farklı branşlarda dünya şampiyonlukları kazanacaktı. Aralarından en dikkat çeken iki isim ise ACA kemerini kazanan Ali Bagov ve Combat Sambo Dünya Şampiyonluğu ile Brave kemerini kazanmayı başaran Eldar Eldarov'du.
Calling their bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling their bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation.
В сентябре ты рассказал нам, что собираешься подписать контракт с UFC, и это действительно произошло.
At that time, it was almost impossible sign from Russia, you know. When they signed me, it was 11 years no fighters from Russia in UFC. Not many people believe us. When I see how father believe me, how really want this, this is giving me like crazy energy.
Давай, Хабиб, давай. Шалорус тоже не стоит, давай.
Насчет английского не сказать, что я нулевый. Так ходить на курсы не буду, по жизни научимся.
What's up, Khabib?
I'm fine, thanks, and you?
Very well, thank you very much. How you like Nashville so far?
No. <laughs> Закончился запас.
<laughs> UFC.
Ну, в клетке я еще ни разу не выступал. И работа у нас идет не в клетке, конечно, нету клетки.
Вот так, ребята. UFC.
Уже будем с моим тренером, с Мурадом Кештовым.
Как чувствуется?
Я не знаю, вот мне интересно, как Брюс Баффер произнесет мою фамилию.
Fighting out of Fairfield, New Jersey, Khabib the Eagle Nurmagomedov.
So the UFC and US debut for Khabib Nurmagomedov goes according to plan. Welcome to America.
Daha önce kafeste dövüşmek bir yana kafeste antrenman bile yapmayan Khabib ilk defa kafese girdiği eşleşmede rakibin ikinci roundda bitirmeyi başardı. Ancak UFC'deki ikinci maçı belki de kariyerinin en zor maçı olacaktı. Tam 13 takedown denemesi yaptığı Tibau'ya karşı takedown almayı başaramadı. Hatta Tibau tarafından bir kere yere alındı. Bunun için ne kadar zor geçtiğini zaten gösteriyordu.
Sırada belki de kağıt üstünde daha zorlu bir maç vardı. Brezilyalı rakibi BJJ siyah kuşak Thiago Tavares'e karşı Rio de Janeiro'da, yani deplasmanda kafese girecekti. Maç yere gidince BJJ mi yoksa Combat Sambo mu üstün gelecekti? Herkesin aklındaki soru buydu.
Nurmagomedov really dropping bombs now with those elbows. And Tavares is all but out.
Sonra yumruklarla bayıltmış, güreşe gitmesine bile gerek kalmamıştı. Bu maçın ardından sırasıyla Abey Trujillo, Pat Haley ve Rafael Dos Anjos'u hakem kararıyla mağlup etti. Kemer maçı için karşısında sadece tek bir engel vardı. Burada videomuzun sponsoru Hyperion Fighters'tan bahsetmek istiyorum. Bursa'da bulunan Hyperion Fighters Türkiye'nin en büyük dövüş salonuna sahip. Salonda gerçek boyutlarda kafes ve ring bulunuyor. Salonda başta Dağıstan olmak üzere dünyanın farklı coğrafyalarından alanında uzman birçok hoca mevcut. Bu hocalardan özel ders alabilir ya da grup derslerine katılabilirsiniz. Bunların yanı sıra salonda yeni açılan bir fitness katı da var. Açıklamada bıraktığım linkten Hyperion Fighters Instagram hesabına Kaletka'dan geldiğinizi söyleyerek mesaj atarsanız kayıt sırasında bu sponsorluğa özel indirimlerden faydalanabilirsiniz. Khabib Tony galibinin kemer için kafese girmesi bekleniyordu. Ancak Khabib yaşadığı sakatlık yüzünden 2 sene kafesten uzak kalmak zorunda kaldı.
These guys, people call them like best in the world, and I think I can beat these guys. Rafael Dos Anjos, after like 3 months, beat Anthony Pettis. And I was thinking like, hey, 1 year ago, I maul Rafael Dos Anjos. And I'm here without belt, and all these chickens, they fight for my title, it's like, but that time I was injured, and I was like, okay, I'm gonna do everything what I have to do, and I'm gonna come back and I'm gonna maul all of them.
Yeah, I didn't fight for the title. You know this, I You have to give up.
know that.
Hey. Hey.
Good. You do good? Okay.
Be careful, we're gonna smash your boy.
Yes, of course. In the rounds.
Khabib the Eagle Nurmagomedov.
But I have to talk because your guys talk too much.
Kendisinden önce Conor'a kemer maçı verilmesine sinirliydi ve tartı günü Conor'la yaşadığı gerginlik onu daha da tetiklemişti.
With you and Conor McGregor, there was an apparent backstage altercation. What exactly happened?
I saw video how he looked with Tyron Woodley morning, and after my way in, when I go, he watched me, I say, what? Maybe he think I'm Tyron Woodley or Eddie Alvarez. I'm different.
Yeah, we will see.
Efsanevi Khabib Conor eşleşmesinin tohumları 205 kartında atıldı. Ancak Conor boksa geçerek Mayweather ile para maçı yapacağı için bu eşleşmenin 2 sene beklemesi gerekiyordu. Bu süre zarfında Conor aktif olmadığı gerekçesiyle geçici hafif siklet kemer maçı ayarlandı. Tarafları tahmin etmek tabii ki çok zor değildi. Hafif sikletteki diğer iki belalı isim geçici hafif siklet kemeri için karşı karşıya gelecekti.
Sucking air. Conditioning sucks.
Was it something that you saw in Khabib that you thought he was going to miss weight, or did you have any inside info?
No inside info. I mean, I know my opponent. I mean, this is the third time that I've had to be able to read my opponent, see him up close and personal. It sucked up, man. I mean, the day before, I mean, the fight, or the before weigh-ins, you're thinking in your head, you're like, I'm like analyzing it in my head. I'm like, all right, man, this dude looks already sucked up. I guarantee he's got at least 5 pounds to go.
Khabib çok istediği kemer maçı şansını sonunda yakalamış ancak kilo kesme sırasında hastaneye kaldırılmış ve ölümden dönmüştü. Bunun üzerine geçici kemer maçı birkaç ay sonra bu sefer Tony Ferguson ve Kevin Lee arasında ayarlanmış, Tony Ferguson kemeri almayı başarmıştı. Khabib bu skandalın ardından Edson Barboza ile karşı karşıya geldi ve net bir galibiyet alarak tekrar kemer maçı için potaya girmeyi başardı.
Khabib, how are you feeling right now? You don't even look tired.
People think I'm only trash talking, but not. I'm serious. Now if you give me like 30-minute rest, I can fight with one more time.
Bu sırada gerçek hafif siklet kemeri Conor'ın elinden tamamen alınmıştı. Sıradaki maçta Ferguson ve Khabib gerçek hafif siklet kemeri için kafese girecekti. Ancak şanssızlıklar bu eşleşmenin yakasını bırakmıyordu.
All right, here with UFC President Dana White. It is April 1st, which I'm sure many of you know is April Fool's Day.
April Fool's Day, it happens. I didn't believe a goddamn word of it. Jimmy Smith starts texting me.
Well, there are no April Fool's jokes here today. This interview is entirely legitimate, correct?
Unfortunately, it is, yes.
Tony's out all day. I hope maybe it's first April joke. Please, maybe it's first April joke.
What Dana said was very savage.
What'd he say?
Dana said, he wears those sunglasses indoors. That should happen to everybody that wears sunglasses indoors. <laughs>
Ferguson dövüşten bir hafta önce 1 Nisan günü basın toplantıları sırasında kamera kablolarına takılarak sakatlandı. Bir hafta kala Khabib'in rakibi Max Holloway olarak ayarlandı. Ancak Max de kısa sürede kiloyu tutturamayınca aynı kartta dövüşen ve hafif siklette 13. sırada bulunan Eli Iaquinta kendini bir anda kemer maçında buldu. Eli Iaquinta'nın kaybedecek bir şey yoktu. Ancak aylardır kemer maçına hazırlanan Khabib karşısında şansı da yoktu.
His grappling is out of this world.
Khabib is 25-0. He never got cut. He never got knocked out. He never took one on the chin because he didn't have his right hand up. No mistakes. No opponents ever walking out there with their hands raised.
Undisputed UFC Lightweight Champion of the world, Khabib The Eagle, Nurmagomedov!
No more fake champions, no more champion who never defend his title or something like this. Now UFC have champion, and this champion wanna defend his title.
Khabib'in kemeri kazanması büyük olaydı. Ancak haftanın olayı değildi. Maç haftasında Conor'ın takım arkadaşı Artem Lobov Khabib'le bir sürtüşme yaşamış. Bunun üzerine Khabib ve ekibi Artem Lobov'u otelin lobisinde sıkıştırarak tokatlamıştı. Conor tabii ki bunun altında kalamazdı. Atladığı ilk uçakla New York'a geldi ve buna bir misilleme yaptı. Uzun zamandır süregelen Khabib Conor gerginliği bu noktada patlamıştı. Artık Khabib Conor eşleşmesi için her şey tamamdı.
He's going to jail. He's going to jail. Police.
Only two guys in the corner, oh, because we know this. And how he get 30 guys with him?
Just tell me where, and that's it. Without security, without UFC, without nothing. Just send me message, let me know where, and that's it. Let me know, and that's it.
Khabib ve Conor milyonlarca pay-per-view satarak UFC tarihinin en çok izlenen maçını gerçekleştirmeyi başardılar. Siz de Kaletka'ya abone olarak milyonlarca olmasa bile UFC'yi Türkiye'de binlerce kişiye ulaştırmamıza yardımcı olabilirsiniz.
Fuck peace. There will never be peace here. I always say you should aim for peace. But if you can't aim for peace, aim between the eyes. And that's it. I'm going to aim right between that man's eyes. And this is never over.
Tap out geliyor Conor McGregor'dan. Khabib Nurmagomedov Conor McGregor'ı pes ettiriyor. Submission'da kazanıyor. Khabib Nurmagomedov 27-0.
Khabib kafesin içinde olmasa bile psikolojik olarak kariyerinin en zorlu maçına çıkmış ve en azından maç bitene kadar hata yapmadan karnesini 27-0'a getirmeyi başarmıştı. Maç sonu çıkan olaylar ise Conor'ın Khabib gibi birisinin bile kafasının içine girebildiğini bize gösterdi. Khabib bu maçın ardından kemerini Abu Dhabi'de Dustin Poirier'e karşı korudu. Vize sorunları yüzünden Amerika'ya gelmekte zorlanan Abdulmanap bu maçta Khabib'in köşesindeydi. Khabib son maçta yaşananları hem babasına hem hayranlarına unutturmak istiyordu.
You earned this. You're the champ. You're the champion.
When my dad with me, I have always new belt. <laughs> Everything is good.
Khabib babası köşesindeyken bir UFC kemer maçını kazanmayı başarmıştı. Belki de hayatının en mutlu günü buydu. Ancak babası son defa Khabib'in köşesinde olacaktı. Khabib hafif siklette yenebileceği neredeyse herkesi yenmiş. Ancak hala dövüşmediği bir kişi vardı. Bu lanetli eşleşme tam 4 defa iptal edilmiş ancak bir kez daha ayarlanmıştı. Artık herkes bu maçın gerçekleşeceğine inanıyordu. Ancak bu sefer ortada çok daha büyük bir sorun vardı.
Hey everyone, UFC President Dana White here. We've been closely monitoring the situation with the coronavirus and its potential impact on the health and safety of UFC athletes, staff, and fans around the world.
Bu maç bir kez daha iptal edildi. Ferguson Khabib yerine Justin Gaethje ile geçici hafif siklet kemeri için karşılaştı. Kariyerinin en ağır mağlubiyetlerinden birini aldı ve bu maçın ardından asla eskisi gibi olamayacaktı. Khabib Ferguson eşleşmesi ise UFC'deki lanetli eşleşmelerden biri olarak tarihe geçti. 3 Temmuz 2020'de koronaya yakalanan Abdulmanap Nurmagomedov hayatını kaybetti. Sadece 4 ay sonra Khabib son defa kafese girecekti. Justin Gaethje'yi ikinci roundda uyutarak maçı kazandı. Maç sonu gözyaşlarına boğulan Khabib, annesine söz verdiğini söyleyerek emekli olduğunu açıkladı.
These guys with me and with my father more than 20 years. All my team, AK, I promise her it's gonna be my last fight. And if I give my word, I have to follow this.
Abdulmanap bu kadar erken hayatını kaybetmeseydi bir üst siklete çıkan, daha aktif, belki de babasının GSP ile olan hayal maçını gerçekleştiren bir Khabib görür müydük hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Ancak ne olursa olsun Abdulmanap Nurmagomedov küçücük köy evinde ders vererek başlattığı hikayesinde dövüş tarihinin en dominant şampiyonlarından birini çıkarmayı başardı.
I want a money fight. Give me Mayweather. Woo!
You just say Mayweather?
Yes, give me Mayweather.